Selamun aleyküm arkadaşlar, merhabalar. Şu ayna kuyruk dişimizi bir kaldırayım. Uçsun. Ay maşallah, boncuk gibi düzüyor benim kızım ya. Şu hala yumurtlasın diye beklediğim kuşum da bu. Ve de çökmesini beklediğim hayvanım. Çok güzel fişekler tutuyor. Hani dün kaçak videosu paylaştım ya. O kaçak videosunda güzel fişekler tutan şu kavağın yanından o kuşum arkadaşlar bu. Çöksün diye bekliyorum. Vallahi yumurtlamasını geçtim artık. Çöksün, adam gibi 3 metrelere gelsin oynasın diye bekliyorum. Her neyse, dün işte bir tane kaçak yakalamıştım, sazlı mavi. Markası vardı biliyorsunuz. Söylemiştim zaten videoda. Dün arayamadım ama bugün aradım. Kuşun sahibi Avrupa yakasından çıktı. İstanbul Avrupa yakası Kağıthane'den. Trabzonlu bir kardeşimizin. Ondan sonra ben ulaştım ona. O kuşu bu tarafta bana yakın bir yerde birisine ücretli bir şekilde sahiplendirmiş. Hatta şahıs kaçıralı bilmiyorum 3-4 gün olmuş da dün özellikle bir kere daha aramış. Hani arayan soran var mı kuş için? Hani birisi yakalar da seni arar gibilerinden. Dün gene o karşıdaki şahsı aramış. Kuşun asıl sahibine, sahiplendiren kişiyi. O da yok demiş. Bugün de ben işte arayınca durumdan bahsetti. Ben normalde o kuşu sahiplendirdim dedi ücretli olarak. O da şimdi ben kapattıktan sonra o şahsı arıyor. Kuşu sahiplendirdiği kişiyi. O da bizim buralardan birisi çıkıyor. Şu arka taraflar yakın yani. Oradan kaçırmış. Şimdi tarif ettim. Burayı iyi kötü zaten biliyor burada oturduğu için. Birazdan gelip alacak kuşunu. Kuş sahibine yakışır. Öyle marka olduktan sonra ben her zaman aradım. Aramaya da devam ederim. Sıkıntı yok. Her neyse işte birazdan gelecek alacak nasipse. Ben de şimdi yere bir kuş açayım. Birkaç tane de şunun güzel oyunlarını çekmeye çalışayım sizler için. Bu da yavaş yavaş çökmeye başlayacak gibi.
Dört taklalı çok güzel bir oyun yaptı ama bakalım. Yere birkaç tane kuş açtım. İnmek isteyecek sanki. Kız git bir 3-5 oyun yap da ondan sonra inersin kızım. Bunu da gördüğüm gibi hep böyle 4 takla 4 takla gidiyor şimdilik. Güzel ama 10 metreyi rahat deviriyor. Güzel, sesli, süratli. Maşallah var. Kuşu almaya gelen şahıs gelene kadar biraz ben bunu çekeyim. Belki o şahıs geldiği zaman birkaç oyununu kaçırabilirim ama olduğu kadar yapacak bir şey yok. Şöyle yere de 5 tane kuş açtım. Bakın uçanın babası ve de dedesi. En sağdaki ikili var ya. Tutma kız. Görüyor musunuz? Standart hep 4 takla yapıyor. İyi de sürüyor ama. Çok seviyorum ben bu kuşumu. Maşallah var. Şimdi iki tane kardeşini havaya verdim. Bir tanesi böyle koyu tek parça. Ayna kuyruğu falan yok. Düz. Bir tanesi de ön tepe. Koyu aynalı bir dumanlı. Ah, çok güzel geldi. Hay maşallah be. Yerdekiler inanın korktu. Yerden bir kanat sesi geldi farkındaysanız. Kuş bir duraklattı kendini o ara. Sonra bir daha bastı. Aferin kızıma. Lan oğlum şu ortaya geçin lan. Şş.
Şöyle biz oturmaya devam edelim. <clears throat> Haydi. 7 takla çevirdi. Vay maşallah. Ama zamansız tuttu. Hiç alakası yok. Orada niye tutuyor ki? Gerçi çökmemiş hayvan. Normaldir. Heh, şöyle güneş aç ya. Şöyle bir ortalık şenlensin. Kız dur ya. İn aşağı. Bu da ayna kuyruk ön tepe. Hadi kızım gel sen de in. Kuşun sahibi de aradı. Şimdi gelecek. İnişini minişini kaçırmayalım madem. Adam da yaklaşmış. Gel gel. Hay maşallah. İyi taban çevirdi, ondan sonra devam etti. Hay aferin sana be kızım. Maşallah maşallah.
Bakın atmaca geldi. Benim kuşun da aklını aldı, yükseltti bayağı. Git lan. Yabozlar da bayağı bir dağıldı gittiler de bizim kuş nereye gitti? Oğlum yürü git lan şuradan. Ha, bu herhalde benim kuş. Şuna kuş göstersek. Neredesin? Heh, geliyor. Gel kızım gel gel gel. Uf, gelişe bak. Gel hadi gel. Hadi lan. Kuşun sahibi de geldi şimdi, bir daha arayacak bizi. İnişini bari yakalayalım. Ya şu var ya, sırf şu egzozun sesini hayvanın şeyi bozuldu ha. Bir durun lan. Gel gel kızım gel. Ama ne gidiyor ya maşallah ya. Gel gel. Aha, kuşun sahibi bize doğru geliyor arkadaşlar kuş almaya.
Hala dedi. Ben dedim ya helal para sonuçta. Gelirse gelir dedim. Gelmezse gelmez.
Aynen aynen. Onları Salih'le de biz konuştuk da. Helal helal paraya geldi işte abi. <laughs> Şunu bir indirseydim.
Böyle video çekip sahiplendiriyor mu?
Ya daha öyle sahiplendirme yapmıyorum da. Gel kızım gel. Hay maşallah sana. Hay maşallah. Evet arkadaşlar bakın kuşun sahibi geldi. Kuşu şu an paketliyor. <laughs> Götürecek. Vesileyle de tanışmış olduk. Yakın sonuçta.
Hadi kızım atla şuraya da insanlar geldi. Aferin, aferin. Hay maşallah benim kızıma ya.
İnşallah sesli.
Aynen, çok güzel. Ben çok beğeniyorum.
İşte,
Biraz da vakti var.
kanat çalıştırması güzel, sesli.
Aynen öyle.
O sesli işte o şekilde sesli oldu mu insana keyif veriyor ya.
Tabii aynen, ben de öyle. Sessiz kuşu sevmiyorum. Beslemek de istemiyorum.
Yoksa kanat çalıştırmadıktan sonra 50 metre gitse ne olacak?
Yani fıy fıy.
Ekmeği sardım.
İyi yaptın. <laughs> Yerde mi bakıyorsun sen de?
Her yerde var.
Bir yerde bir de kar var, bastıramıyoruz. Kardan da korkuyor hayvan.
Korkuyorlar, evet.
İşte en son 3 saat sonra falan teslim oldu ya. İlk geldiğinde geliyor, oyun yapıyor gidiyor, oyun yapıyor gidiyor.
O.
Çok çok denedim. Hatta onun videosu da var. İzlersin onu da. Nasıl yakaladığımı görürsün. <laughs>
Aha. Soy isim neydi? O şekilde bakalım.
YouTube'a mı?
Aha.
YouTube'da farklı. Telefon yanındaysa çıkart. Yaz. Ben söyleyeyim sana. Haydi kızım. Gel gel. Aferin. Bırak kendini. Hay maşallah. İnecek dedim ama inmedi.
3 saat sonra teslim oldu demiş.
Ha aynen.
Bu şey birileri mi atıyor sana? Sahibinden satılık güvercinler cinsleri ve fiyatları demişsin ya.
Yok, o benim değildir ya. Bugün iyi uçtu ya. Bugün yarın çöker bu ya. 3 metrelere gelir.
Ama yukarıdan alıyor ama kısa.
Gel gel kızım gel.
Gel gel. Gel fıstığım gel.
Ayağı iyice açtı iniyor.
Sakin. Aferin sana. Hay maşallah.
Maşallah. İnerken de kanat çalıştırıyor ya. Fark ettin mi?
Tabii o sesi veriyor.
Ha?
O sesi veriyor, kanat sesini. <laughs> Ay maşallah arkadaşlar, görüşürüz. Allah'a emanet olun.